Ya ben iki gün önce zaten buna benzer bir oyun çekmemiş miydim? Video fikri bulmak gerçekten çok zor ama bugün ailesi garip olan bir çocuğun oyununu oynayacağız. Videosunu yapacağım, evet. Ee, sizin aileniz nasıl bu arada, onu yorumlara yazabilirsiniz. Evet, elbette yazmanıza gerek yok ama bilmiyorum. Benim ailem normal yani. Ama bugün garip ailesi olan bir çocuğun oyununu oynayacağız. Son zamanlarda YouTube'da içeriği olan bir video. Bazı YouTuber'lar, hatta çoğu YouTuber'lar videosunu yapmış. Ben de yapmaya karar verdim. İzlenmeyeceğini bilsem de video yapıyorum. İzlenmiyor çünkü. En çok izlenen içerikleri denedim. Onlar bile izlenmiyor. Neyse, konumuz de, bu değil yani. Videoya geçmeden önce abone olup like atarsanız ve bildirimleri açarsanız sevinirim. O zaman videoya başlayalım.
Kapı açılıyor. Birisi geliyor. Evet, annemiz geldi. Anne, eve yine geç geldin. Hadi ama işim ile meşguldüm. Bana biraz anlayış gösterir misin? Ama bugün benim doğum günüm. <clears throat> YouTube'da izlediğime göre doğum günüymüş. Buraları fazla okumayacağım. Annesi geç kalmış. Doğum günüymüş, işte kutlamıyorlarmış falan. Baskıcı aile işte. Kötü bir aile böyle olur zaten. Buraları geçelim. Evet, babası falan da var. Babası galiba doğum günü kutlamak saçmalık falan diyor. Evet, niye bir şey yapmıyorsun anne? Annemize bir baksana, otistik gibi. Evet anne, biraz hareket et, bir şeyler yap. Bu oyun bozuk mu yoksa? Bak, babanın içinden geçebiliyorsak bozuk bir oyundur. İçinden bile geçemiyoruz ki, kasıyor oyun. Evet, bakın içinden geçebiliyoruz. Baba, bugün benim doğum günüm, kutlar mısın? Neden? İşte baskıcı aile yani, ne olabilirdi ki en fazla? Üstte de reklam var zaten. E biraz evi gezelim bari. Evet, evde böyle. Bu oyunun an- amacı ne yani bilmiyorum şu anda. Biraz gezelim hadi bakalım. Şurada bir oda mı var? Bu oyunun bu arada pikseli çok düşük, F P S'i. Benden dolayı değil, benim kameramı görüyorsunuz zaten. Bakın ben evi araştırıyorum ve çok sıkıcı bir oyun. Bu oyunun amacı ne? Ben biraz YouTube'dan videolarını izlemeliyim. Eğer öğrenirsem yeni bir videosunu çekebilirim veya mobil olduğu için mi böyle tam emin değilim ama bakacağım.
Evet. Anne ve babamızın yanına gidelim. Çok kalitesiz bir oyun. Bakın yaklaştıkça düzeliyor. Galiba bu bir bozuk bir oyun. Annemize soralım. Anne bu bir bozuk bir oyun mu? Neler oluyor ha? Anne bu bozuk bir oyun mu ha? Reklam falan da çıkıyor. Kazıkladılar mı bizi? Para verdiğimde yok oyuna zaten. Parasız. Mobilde de anca böyle olur yani. Yapacak bir şey yok. Baksanıza annemizin içinden geçebiliyoruz. Babamızın da öyle. Baba senin bacağın mı çıplak? Neyse. Biraz da otistiğe benziyorsun evet. Onun dışında neden bu kapıda dikiliyorsun? Burası dışarıya çıkmak için olan kapı değil mi? Dışarıya çıkmam yasak mı? Evet, çok kalitesiz bir oyun. Neden son zamanlarda popülerleşmiş bir oyun bilmiyorum. Belki de ben oynamayı bilmiyorumdur. Kalitesiz bir oyun. Zaten görüyorsunuz. Şu yatak odasına girince görürsünüz zaten çok kalitesiz bir oyun. Bakın gördünüz mü? Burası onların odaları galiba. Burada eski bir televizyon da var. Genel anlamda sıkıcı bir oyun. Şurada bir oda mı vardı yoksa? Buraya bakmış mıydım hiç hatırlamıyorum. Burada da bir oda var ama çok karanlık. Ya düşünsenize böyle bir oyunun içerisindesiniz. O kadar sıkıcı olurdu ki. Yapacak bir şey yok dostum. Mobilde anca böyle olur. Mobilde böyle olur değil mi anne? Çok sıkıldım. Dışarıya çıkabilir miyim? Oyunda az önce reklam çıktı. Bir oyunda reklam çıkarsa her zaman berbat bir oyundur. Değil mi baba? Siz ikiniz de otistiksiniz evet. Anne ve babalara böyle değilmez ama oyundaysak değildir. Hem de böyle bir oyundaysak diyebiliriz. Ve çok sıkıcı bir oyun. Bakar mısınız? Bu oyunun amacı ne yani? Ben neden YouTube'da videolarını izlemeyip sonra videosunu çekmedim ki? Oyunu bilmeden videosunu yapıyorum. Şu an şöyle bir etrafa bakıyorum da yapacak hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Evet o zaman yavaştan videoyu bitirsem mi? Son kez anne ve babamın yanına gideceğim. Anne baba görüşmek üzere. Sonsuza kadar çünkü bu video izlenmeyecek ve bir daha da yapmam zaten. Oyunu da henüz bilmiyorum. Görüşürüz. Babayla da son kez vedalaşalım. Baba sen sana da görüşürüz hadi bakalım.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.